Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime.
Oğlum filozof. Sen okuyacaksın lan. Doktor olacaksın, mühendis olacaksın, savcı olacaksın, hakim olacaksın. Bizim mahallemizden de böyle insanlar çıkabileceğini göstereceksin. Tamam mı aslan?
Tamam canım, siz merak etmeyin.
Allah'ını severim lan sen.
Yukarı çık, yukarı çık.
Ay bak senin parasını sikerim.
Tamam sakin ol, sakin ol. Nerede?
Al ya abi. Oyun dondu.
Orospu çocuğu.
Alo. Hayır ya.
Abi kurban olayım, zam gelecek. Ablanın işi ne zaman biter?
Bana dokunmak istemiyor musun Timuçin?
Benim dokunuşum seni ikiye böler.
Oğlum kar da güzel yağıyor.
He, aga oğlum baksana şu tarafa falan.
He oğlum baksana efsane. Yusuf.
Şey nerede lan? Karım nerede benim? Karım nerede?
Devam ediyor. Cristiano gel. Evet işte Cristiano Ronaldo'yu görüyorsunuz. Adanalı Gökmen Cristiano Ronaldo'nun birebir benzeri, gerçekten çok benziyor.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci.
If you put one fin on that boat, are you listening to me? Don't touch the boat. Nemo!
He touched the butt.
Dzień dobry.
Proszę o dmuchnięcie w urządzenie powietrza. W porządku, miłego dnia.
Miłego dnia.
Ja pierdolę.
Abdestini aldın mı?
Abi bineli daha bir dakika olmadı. Bu ne ya? 22 lira 55 kuruş.
Aslanım sen kafan mı 22.55 o saat.
Şimdi adam bunu almış, genç bir adam. Ya intihar edeceğim. Ya neyi intihar ediyorsun oğlum? Kafana biri takılmışsa git onu vur amına koyayım, cezaevine gir, delikanlı gibi yat. İntihar ne amına koyayım?
Benim küçük bir anım var. Ben Hollanda'dan döndüm. 3 yıl sonra Belasting'de çalışan bir tane memur 3 yıl boyunca bana ulaşmaya çalışıyor. Neden biliyor musunuz? Ben son çalıştığım yıl o ülkede fazla vergi ödemişim. 878 euro. 3 yıl sonra evime ulaşıyorlar. Karaman nüfus dairesinden annem çıkıyor. Türk İş tercüman tutuyorlar ve beni arıyorlar. Buyurun Ömer Bey, biz sana 3 yıldır ulaşmaya çalışıyoruz. Sen bizim ülkemizde son yıl fazla vergi ödemişsin. Bunu biz hiçbir yere çıkaramıyoruz. Sana göndermek zorundayız. Ya düşün, bu adama sen Hristiyan diyorsun, gavur diyorsun. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye'de Konya Ereğli İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum ben. Konya Ereğli İmam Hatip Lisesi'nde stajyer imamlığa gönderdiler beni. Ben camiye çıktım, hutbe verdim. 4236 ayet okudum. Çünkü Kur'an'da diyor ki ikra, oku. Ama biz okumuyoruz. Orada vakıflara, öğrenci yurtlarına toplanan paraların imamlar tarafından ceplerine indirildiği gördüğüm gün hayatım değişti benim. Ben şu anda deist bir vatandaşım, insanım.
Сигнал любить, time out, baby, time out.